Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Stick War Legacy'deyiz. Arkadaşlar şimdi de zombi bölümünü oynayacağız. Arkadaşlar gece 10'a kadar gelmeyi düşünüyorum. Geliriz yani. Başlayalım. Güçlerimiz de var yani, geliriz. Şundan.
I'll take care of this. Stay behind me.
Hı. Pardon arkadaşlar, YouTube'a girdi yanlışlıkla. Neyse, hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Biz devam edelim. Of. Kafa vuruşuna karşı zayıf biliyorum. Şunları bir gebertip geleceğim ben. Şu okçuyu kullanıp arkadaşlar. Umarım gece 10'a kadar geliriz. Hadi lan. Oo, kafa yedi. Olmadı. 64 can hadi. Ya 20 gitti ya. Hadi. Çok kalabalık geliyorlar. Saldırı emri mi versem ya? Saldır. Aa. Lan bir git ya. Şunları öldürelim. Hı. Bunu da geberttik. Başka var mı? Yok. İlk geceyi atlattık. Bakalım sonra neler olacak. Şunu hepsini yükseltelim. Şu barikatı da yapalım. 10 okçu, 1 kılıçlı, 3 madenci, 11 şey. Aa. Hı. Hızlandıralım. Zehir atanlar. En sinir olduğum şey ya zombi.
Şuradan hızlı. Heh. Oo, hemen şunu saldırı. Saldırı. Saldıralım arkadaşlar. Daha güvenli olur böylece. Lan zombiler. Lan. Lan. Saldır. Lan bunlar niye ileri gidiyor ya? Hayır, normal askerlerin daha önce şey yapma, arkada durması lazım. Neyse, can yağmuru. Hı. Hı, böyle arkada durmaları lazım. Ve bitti. En sinir olduğum zombilerden biri arkadaşlar. Zehir atan zombiler. Neyse şunlardan alalım biraz. 31. Hı. Şundan da biraz. Anam 35 yaptım. 34, 35. Aa, neyse 40 yaptık arkadaşlar, bir şey olmaz. Başlayalım. 8 kılıçlı, 3 madenci, 11 Spartan, 10 okçu. Bunlar da yerden, beklenmedik bir yerlerden çıkan. Bu ne lan? Oo, biraz kalabalık geliyorsunuz. Bir tane de devlerin kralı yapalım. Heh. Oo. Saldırı emri vereceğim arkadaşlar da.
Saldırı diyelim. Hadi. Oo. Güzel oldu. Ve bunu da kazandık. Şunu yükseltelim. Zaten güçlerimiz var. Yenilememize gerek yok. Bir tane daha devlerin kralı yapalım. Kayır Rider'dan bir tane daha yapalım. Lazım oluyor. Zombi çıkartmada. Daha fazla çıksın. Çünkü arkadaşlar kaçıncı gecedeyiz? 4. Önümüzde 6 gece. Oo, bayağı kalabalık geliyorlar. Aa, şunu hemen. Hadi. Ve saldır. Saldırı verdim. Oo, kalabalığınız işe yaramadı zombiler. Şunu bir deprem yapayım. Alın lan. Zaten kazandık arkadaşlar. Şunu hazır. Oo, 8013 paramız var. Bayağı çok. Ama kişi sayısı da olduğu için yapamıyorum. Bu sefer ne geliyor? Bir şey yok şu an. Oo, zıplayanlar. İkinci en gıcık olduğum zombiler. Okçulara gidiyorlar. En önemlisi. Arkadaşlar zaten zombi bölümünde en önemli olan okçular. Okçular uzaktan ateş ettiği için arkadaşlar çok lazım olabiliyorlar. Hemen şunlardan yapalım.
Saldırı saldırı saldırı. Acil durum. Şu. Oho. İki dev deprem yaptı, efsane. Bir tane daha vur. Şakasına yaptım. Şunu da. Kaç? 6. gece oldu arkadaşlar. Evet. Şunu. İyi, bu sefer kalabalık gelmiyorlarmış. Güzel. Oo. Ya çok sıkıldım ya. Saldır Emre. Saldırın. Şu bir devi kontrol et. Oo. Lan bu spertonlar nerede lan? Zehir yediler. Biz hallederiz. Can yağmuru hemen. Şunu da gebert. İşte bu kadar. <laughs> Kazandık yine arkadaşlar. Her şeyimiz var, gereği yok. Şu barikatı yapıp hazır diyelim. 8 kılıçlı, 3 madenci, 10 okçu, 11 sperton, 2 de dev. Devlerin kralı. Oo, erken geldiler.
Oo, bayağı kalabalık geliyorlar. He, şu süper ölü süpertonlar. Onlara pek gıcık değilim yani. Bir de çok yavaşlar ya. Okçular tarafından hemen öldürülüyorlar. Ama yalnız bayağı kalabalıklar arkadaşlar. Bu biraz sıkıntı. Saldırı. Devi kontrol et. Oo, yine iki dev ayağını vurdu arkadaşlar. Hadi. Vur şunlara. Yine. Hadi vur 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 ilerle. Yine vuracağım. Alın lan. Yiyorsa gelin lan. Bekliyorum hadi. Sabah olmadan. Vur lan. Şuraya gelelim. Yine kazandık. Şu barikatı yükselt. Hazır. Arkadaşlar gece 8'e geldik. Bakalım. Oo, 16.185 altınımız var. Bayağı çok. Haydi. Hı. Oo, zehir atan ordusu mu lan? Of. Bunlara çok sinir oluyorum ya. Bir de ordusu var. Tövbe tövbe. Şuna bak. Saldır diyeceğim ya. Aa, şunları da hemen yapalım. <laughs> Zehir yağmuru. Şu devi bir kontrol edelim.
Bir daha vur. Bir de deprem. Vur. Bir de can yağmuru. Bu geceyi de atlattık arkadaşlar. Başarılı bir şekilde. Şu barikatı yükselt yine. Gece 9'dayız arkadaşlar. Ona gelmek üzereyiz. Şimdi ne gelecek bakalım. İstedikleri kadar gelsinler. Hiçbir şey yapamazlar. Onlar gele dursun. <laughs> Biz devam edelim. Onlar gelene kadar benim zombi ordum oluyor. <laughs> Kayır aydırlar sayesinde. Oo, bu sefer yine kalabalık geliyorsunuz. Hiç fark etmez. Benim için hiç fark etmez abi. Yine de yenerim. Ana şeyi unuttuk. Ok yağmuru yıldırım. Uzaktan şeylerim, saldırılarım. <laughs> Saldırı bayağı kalabalık arkadaşlar bu sefer. Devler ayaklarınızı yere vurun. Deprem yapın. Oho, bayağı hasar verdiler. Şu devi kontrol edelim. Vur bir defa. Oo, uçtular lan. Bir de deprem. He, pardon, yanlışlıkla oldu. Yine kazandık. <laughs> Şunu da yükseltelim. Arkadaşlar gece 10. Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Arkadaşlar bundan sonra da gece 10'dan gece 20'ye kadar oynayacağız. Bu videodan sonra. Arkadaşlar gece 10'dan gece 20'ye kadar ki videom gelene kadar gelme videomdan sonra zaten Craftsman'dan şeyi göstereceğim arkadaşlar. Hapishanemize.
Ne oluyor lan? Lan hemen saldırı emri vereyim ya. Sinirim bozuluyor şunların. Oo. Saldırın. Şimdi yine kontrol edelim. Deprem yapacağız. Hadi bakalım. Lan arkada bakın arkadaşlar, zehir atanlar var. Hadi. Hadi. Geberin lan. Geberin lan. Geberin lan. Geliyor, geliyor şerefsiz. Lan hemen can yağmur basalım. Heh. Gel lan buraya. İşte bu. Arkadaşlar oyunumu beğendiyseniz, oynayışımı beğendiyseniz lütfen yorumlar kısmına yazın. Arkadaşlar sonraki videoda gece 10'dan gece 20'ye kadar arkadaşlar oynayacağız. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.